Patron bu boru değil. İyi geçirir hani.
Çok güzel bir skin abi.
Tam bir çingene skini ya. Aa bende beyaz P250 var lan Sami, sana onu atayım. Ben Smoke kullanıyorum.
Tamam.
Alma, aldın mı?
Almadım.
Alma alma.
Fiyatını duyunca şey yaptın ya, böyle bir siktir ettin ya. Ondan ben de anladım.
Dur dur dur, alma. Kötü tipi de kötüydü Sami. Ya bu ne amına koyayım? Stickerlık demiş ya bir de. Geç sağa. Geç sağa. Amına kodumun. Battık la. Chat.
Hemen 3 dolar kasadan 500 dolar çıkar abi.
Hemen dur, geliyor. Oğlum 58 dolar çıktı. <laughs> Bak bu yemin ederim hep böyle.
Biliyorum abi.
Bakın arkadaşlar, sitede oynama taktiğini veriyorum. Harbi diyorum bak. Batıyorsunuz yani. Çok kötü gidiyor her şey. Hemen şunu yapıyorsunuz ama bak bir anda böyle. Site beklemeyecek o hareketi. Case 10 dolar var. Tıkladın. Direkt open fast. Hızlı açıyorsunuz. Bak garanti kar, garanti profit. Koy kontratı şimdi bunları. Sami peki bu Deagle'ı istiyor musun lan?
Hangi Deagle'ı?
Bunu. Hipnotik.
Sen bilirsin Ferit. Yakışır elime gibi.
<laughs> Siktir git. Bastım kontratı amına koyayım. Oy!
Gelen benim olsun.
Beyaz yılan.
Ay.
Ananı avradını, çok da severim beyazı ya.
Güzel güzel. 30 dolar kar.
Çektim.
Üstüne toplanmış item. Nice. Let's go.
Çektim. Let's go.
Beyaz da en sevdiğim renk. Şimdi P250'ye ne güzel yakışırdı o Ferit.
<laughs>
Vıtıcın yılanlar nerede? Vıtıcın tıslar nerede? O kadar emot yaptırdık amına koyayım.
Vıtıcın yılan.
Abi hiç emot kullanma kültürü hiç yok chat ya sizde.
Öyle değil mi lan o?
Vıtıcın yılanmış.
Yılan yılan.
Vıtıcın.